Herkese merhaba, ben Atıl Samancioglu. Bugüne kadar çevrim içi ve çevrim dışı ortamlarda beş yüz binden fazla kişiye yazılım, siber güvenlik ve yapay zeka konularında eğitim verme fırsatını yakaladım. Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans, Harvard'da yüksek lisans eğitimlerimi tamamladım. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans öğrencilerine yazılım eğitimleri veriyorum. Bunların dışında eğitim ve danışmanlık alanlarında faaliyet veren Akademi Club'ın kurucusu, yazılım alanında çalışmalar yapan Orfex'in C T O'su olarak görev yapıyorum. Bugün ise yüz günlük veri bilimi ve makine öğrenmesi kampı ile karşınızdayım. Öncelikle belirtmek isterim ki bu eğitimi almak için öncesinde herhangi bir yazılım veya yapay zeka bilgisine sahip olmanıza gerek yok. Tamamen sıfırdan başlayacağımız bu eğitimde veri bilimi ve makine öğrenmesi konularını teorisiyle ve pratiğiyle öğreneceğiz. Eğer yapay zeka konularını tam anlamıyla öğrenip sağlam bir altyapı kurmak istiyorsanız bu eğitim tam size göre. Eğitim boyunca göreceğimiz her bir konunun arka planda nasıl çalıştığını, matematiğini, teorisini mutlaka tam anlamıyla anlayacağız. Bu eğitimi tamamladığınızda yapay zeka algoritmalarının nasıl çalıştığını net olarak anlamış olacaksınız. Tabii ki de eğitimde sadece teoride kalmayacağız. Öğrendiğimiz her bilgiyi mutlaka pratiğe dökeceğiz ve eğitim boyunca keyifli veri setleriyle farklı uygulamalar yapacağız. Pırlanta fiyatlarını tahmin etme, spor salonunda saat kaçta kaç kişi olacak, belli bir yardım fonunu hangi ülkelere dağıtmalıyız gibi birçok farklı projeyi gerçek hayattan gerçek verilerle destekleyerek tamamlayacağız. Eğitim boyunca elliden fazla örnek yapılacak ve tüm kodlar, datalar ve eğitim için özel hazırlanmış makaleler sizinle paylaşılacaktır. Eğer şimdi siz de hazırsanız başlayalım.